<laughs> Hadi. <laughs> Evet. Şimdi sıra bende. <laughs> Bu oyun böyle oynanır aslanım.
Ama hepsini vuramadın ki.
Evet, hem oyun bitmeden neden hepsini topluyorsun?
Heh. Bana bakın. Ben kazandım diyorsam öyledir, anladınız mı? Hem oyun oynayalım oyun oynayalım diye ısrar ediyorsunuz, işimi gücümü bırakıp sizi eğlendiriyorum. Hem de mızıkçılık yapıyorsunuz. Alın şu aptal toplarınızı da başınıza çalın.
Of, onunla oynayan da kabahat zaten. Hadi biz kendimiz oynayalım.
Tamam.
Aptal oyuncaklar. Ne olacak? Aa, nerede bu Kulina?
Yüce Konsey çağırdı. Apar topar gitti. Bigudilerini bile çıkaramadı.
Yüce Konsey mi? Bak şimdi merak ettim. Neden çağırmışlar biliyor musun?
Bilmiyorum. Hem bilsem de söyleyemem. Kulina seninle dedikodu yapmamı yasakladı çünkü.
Güzel kuş. Minik kuş. Soylu kuş. Ben dedikodu yapalım demiyorum ki. Sadece neden çağrıldı merak ettim o kadar. Güzeller güzeli.
Gerçekten güzel miyim ben ha?
Bıcı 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 bıcı. Hem de nasıl? Dünyada bile senin kadar güzel tüylü, güzel sesli bir kuşa rastlamadım.
Gerçekten mi? Ne yani, benim sesim güzel mi ha?
Hem de nasıl? Bülbüller senin yanında halt etmiş.
La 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 la. La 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 la. La la la.
Ay.
La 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 la.
Nefis bir konserde kulaklarımın pası silindi. Hadi söyle bakalım. Yüce Konsey neden çağırmış Kulina'yı?
Nana ile ilgili bir konu olmalı ama tam olarak bilmiyorum.
Kahretsin. Sonunda Nana insan olacak ve ben de böyle bakıp kalacağım. Güzel sesli kuş. Bakalım mı Nana ne yapıyor diye.
Hadi bakalım.
Ya kafana takma Nana. Hey heyler üzerinde.
Resmen bana deli muamelesi yaptılar. İnanamıyorum ya.
Simgecim, doğruyu söylemek gerekirse bugünlerde gerçekten çok gerginsin. Ay belki de yardım alman gerekiyordur.
<laughs> Ne demek istiyorsun? Ben deli miyim yani?
Psikiyatriste gitmek deli anlamına gelmez Simgecim. Hem günümüzde herkes gidiyor zaten.
Ay şekerim, benim ne işim var psikiyatrda? Benim derdim belli. Hakan'ın bana karşı ilgisizliği. Bir de şu salak Nana'nın varlığı tabii.
Ya kızcağızın sana ne zararı var anlamadım gitti yani.
Ay Merve, nasıl anlamazsın yani? O olduğu sürece Hakan'ın bana ihtiyacı olmayacak. Çocukları, evi, makbuşu, Hakan'ı, herkesi kontrolü altına aldı. Ne yapıp edip benim Nana'dan kurtulmam lazım.
Tra la la tra la la tra la la la.
<laughs>
Tra la la tra la la tra la la la. Tra la la la
Yazık. Bu kadının durumuna çok üzülüyorum. Nana yine delirtmiş onu. Ah, bir bilse Nana'nın kim olduğunu. Bir dakika. Tabii ya. Bu neden daha önce hiç aklıma gelmedi? Bu işin çok kolay bir yolu var. Merak etme Simge kızım. Şakire teyzen senin derdine çare bulacak. Hiç merak etme. <laughs> Görüşürüz. Nerede bu? Buralarda bir yerlerde olacaktı. Ben neden bugüne kadar bunu düşünmedim ki? Aptal kafa! Eğer Simge'yi buraya getirirsem benim bir şey yapmama gerek kalmaz. Nana'nın kim olduğunu kestirmeden öğrenir. Dünyadan birini buraya getirmenin formülü nerede acaba? Müdürü buraya getirdikten sonra Kulina bana çok kızmıştı. Kesin kitabı iyi bir yere saklamıştır. Evet Simge Hanım, derdimizin dermanı şu an parmaklarımızın arasında duruyor.
Tekrar teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Eyvah, Nana Şakire teyzeyi biliyor. Hemen bir şey yapmalıyım.
Görüşürüz.
Burada heykel var mıydı? Hiç dikkat etmedim.
Ucuz kurtulduk. <laughs> Bunu içince pamuk gibi olacaksın Simgeciğim. Ve doğru hop oyuncaklar dünyasına.
Simge gel, inat etme. Benim doktorun numarasını vereyim sana.
Senin doktorun mu?
Evet. Yani Volkan'la aramız bozukken gitmiştim.
Üf, of yeter Merve, kapat artık şu konuyu. Doktora falan gitmeyeceğim, anladın mı beni?
<laughs> Merhaba kızlar. <laughs>
Aa Şakire teyze nerelerdesin ayol? Ya başka biri geliyor temizliğe. Üstelik fal bakmayı da bilmiyor. Hiç çekilmiyor yani.
Ha, o benim akrabam. Arada bazen o gelecek. Köye gitmiştim de bir tarla işi falan vardı.
Bu elindeki ne Şakire teyze?
Ah, özel bir çay. Yatıştırıcı özelliği var. Senin için getirdim güzel kızım.
Aa, herkes beni deli yaptı canım. Merve, yoksa sen mi çağırdın Şakire teyzeyi?
Yo tövbe tövbe ya, daha neler. Ben kına gecemden beri ilk defa görüyorum Şakire teyzeyi.
Kızım, yerin kulağı vardır. Duydum ki bu aralar biraz gerginmişsin. Şu çayı iç bak, ne kadar iyi geldiğini göreceksin.
Ben bilmediğim şeyi içmem.
Aa, kendi ellerimle kaynattım benim güzel kızım. İçinde 9 çeşit ot var. Mavi ormandan topladım.
Mavi orman mı?
Aman, Abant tarafında bir yer. Mavi orman diyorlar. Bak kızım, bu her derde deva. Bağırsaklarını çalıştırır, kan yapar, sinirlerini gevşetir. Ya, ya.
Ya.
Ay aman iç işte Simge, ne olacak, ot işte. Doğal yani. Belki yararı olur değil mi?
Aa, olmaz olur mu güzel kızım? Benim adam bunu içtiğinden beri melek gibi maşallah, bir kanatları eksik. <laughs>
Aman Simge ölmezsin, iç işte şunu.
Of, ay şiştim vallahi ha. Tamam, ver şunu, içeceğim.
Aferin benim güzel kızıma. Maşallah. İç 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 iç. Oh, şifa niyetine iç. <laughs> İç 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 iç. Ay. Ah. Kendini nasıl hissediyorsun?
Yani bilmem, pek bir değişiklik yok gibi.
Şimdi tesir eder güzel kızım. Ah, hadi bana müsaade. Daha yapacak çok işim var. Kalın sağlıcakla. <laughs>
Fal bakmaya da uğra Şakire teyze, öpüyorum seni çok.
Uğrarım güzel kızım, uğrarım. Maşallah, maşallah.
<laughs>
Ay, bu kadının verdiği şey çok iyi geldi bana. Böyle kendimi deniz kenarında, sanki dalgaların sesini dinleyerek güneşleniyormuş gibi hissediyorum yani.
Oh pek güzel. Bak gördün mü, işe yaradı işte. Ne de olsa eski toprak. Biliyor işte bu işleri.
Merveciğim, bugün seni çok kırmadım değil mi?
Boş ver canım, önemli değil. Sen sakinleştin ya. Ben çıkıyorum canım, evde hiçbir şey kalmadı. Biraz market alışverişi yapacağım.
Tamam canım, yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay aman ne aptalım ya. Değer mi aptal bir köylü kızı için canımı sıkmaya, değil mi yani? Ay bir tuhaf oluyorum. Gözümün önünde bir şeyler uçuşuyor sanki.
Ay içtiğim şeyin yan etkisi mi acaba? Hı? Ay, ay neler oluyor bana? Ay Merve haklı galiba. Ay belki de bir doktora gitmeliyim. Uf, şimdi de halüsinasyonlar görmeye başladım. Deliriyorum herhalde. Bu gerçek olamaz. Bu da ne? Aa, yoksa burası bir yere mi açılıyor yoksa tıpkı filmlerdeki gibi? Ay, ay, ay bu ne be? Ay! O ne? Ay! Ama şimdi ne olduğunu bulacağım. Görürüz bakalım. Ama bu nasıl olur ya?
Simge. Nerede bu ya? Neyse.
Aman başım şişti ya. Ay ne uzun ve sıkıcı bir toplantıydı. Tüm oyuncakların raporları, yapılacak işler, gündem maddeleri falan derken saatler sürdü.
Kulina! Kulina!
Ay Gorfo, lütfen bir sorun da sen çıkarma başıma, çok yorgunum.
Ama korsan çok bitkin durumda. Neler olduğunu anlayamadık.
Ah bu başperilik ne kadar zor bir şey. Bir rahat huzur yüzü yok bana.
Ay.
Çağır bakayım gelsin hemen. Anlayalım bakalım nesi varmış.
Hemen çağırıyorum, merak etme.
Ay! Ay burası da neresi? Ay! Aman Allah'ım. Ben kesin aklımı kaçırmış olmalıyım. Zihnim bana ne tür bir oyun oynuyor böyle? O Şakire cadısının içirdiği şey bana hiç iyi gelmedi.
Kulina! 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 Kulina nerede? Ay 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 ay!
Ay o da neydi öyle be? Allah'ım kesin aklımı kaçırdım ben. Ay burası ne kadar tuhaf bir yer böyle. Bu kabustan bir an önce sıyrılmalıyım. Ay.
Hani nerede?
Az önce buradaydı.
Korfu, beni oyalama. Korsanla ilgilenmem gerek.
Ha.
Kim bilir ne gördün?
Gerçekten tam burada duruyordu.
Neye benziyordu peki?
Dünyalı bir mankene. İnan bana.
Sen iyice şaşırdın artık.
Ya.
Mankenin burada işi ne ha?
Bana inanmalısın. Gördüm onu.
Ay. Ah Şakire teyze, ah ben sana gününü göstermez miyim ya? Ay bu nasıl bir halüsinasyon, ben anlamadım ki. Hakan, Hakan, Hakan bana yardım et. Hakan ya lütfen beni kurtar.
Merhaba.
Aa! Sen de kimsin be? Yaklaşma bana. Ben uzak doğu sporlarını çok iyi bilirim.
Korkma. Sana bir şey yapmayacağım.
Söyle o zaman, nasıl geldim ben buraya? <laughs> Yoksa bu bir kamera şakası mı? Ha?
O da ne?
Neredeyim söylesene bana.
Burası oyuncaklar dünyası.
Oyuncaklar nesi?
Dünyası.
Şu Nana'nın ikide bir bahsettiği yer olmalı.
Güzel. Yavaş yavaş anlamaya başlıyorsun.
Peki burası gerçek mi? Yani ben hayal falan görmüyorum öyle mi? Nana'nın burayla bir ilgisi var mı?
Kuralları çiğnemek istemem. Bu konuda konuşmamız yasak. Yoksa sonsuza kadar cezalandırılırım. Ama sen biraz araştırırsan gerçekleri kolayca bulabilirsin.
Çabuk söyle bana. Nana'yı tanıyor musun?
Heh.
O da burada mı yoksa?
Bunu kendin bulmalısın. Benden bu kadar. Arrivederci.
Aa! Aa! Olamaz, olamaz, olamaz. Allah'ım aklımı kaçırıyorum galiba. Nana'ya olan nefretim beni ne hale getirdi? İnanamıyorum ya. Of. Ama dur bir dakika. Şu yaratığın söyledikleri ya doğruysa? Nana'nın tüm garipliklerinin ve beni her seferinde alt etmesinin sırrı belki de burada saklı. Hı?
Ay, korsanın saatini ayarlamayı unutmuşum. Olacak şey değil. Konsey üyelerinden biri bunu duyacak olursa ay yandım resmidir ha.
Dur bir dakika, dur bir dakika. Ben seni tanıyorum. Nana'nın akrabası değil misin sen? Çabuk bana neler olduğunu anlat. Çabuk diyorum sana.
Bu da nereden çıktı şimdi? Rüya görüyorsun hayatım, rüya.
Aa! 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 Nereye gittin be? Çabuk geri gel.
Kulina'yı kaybetmemeliyim.
Ha? Aa! Buraya gel dedim sana. Buraya gel çabuk bana neler olduğunu anlat. Ya buraya gel dedim sana.
Saklanın bakalım, saklanın. Nasıl olsa bulacağım sizi. Nana'nın da kim olduğunu anlatacaksınız bana. Duyuyor musunuz beni? Çıkın ortaya. Şşt! Kime diyorum?
Ay bir bu kadın eksikti başımıza.
Kim o?
Simge.
Nana'nın baş düşmanı olan şu dünyadaki kadın değil mi o?
Ta kendisi.
İyi de burada ne işi var anlamadım.
Bunu kankan olacak Şoker'e sorsan daha iyi edersin Gorfo.
Bu Şoker de gerçekten fazla olmaya başladı canım. Ne yapsak acaba?
Nerede o, gördün mü?
Hayır, hem onunla artık eskisi kadar sıkı fıkı değiliz. Bana verdiği sözü tutup beni Hollywood'a götürmedi çünkü.
Ay senden de ne star olurdu ya. İlk defa doğru bir şey yapmış.
Aşk olsun Kulina. Duygularımı incitiyorsun ama.
İncinirse incinsin. Ay bana ne? Aa.
Ya babam Nana'yı görürse?
Hemen Kulina'dan yardım isteyelim.
Kulina! Kulina!
Oh. Ay neyse ki tam zamanda korsanın saatini ayarladım. Ay çok yoruldum. Biraz dinleneyim bari.
Kulina!
Kulina!
Kulina! Kulina!
Bu da nesi? Ay bir rahat yok bana.
Neredesiniz? Çıksanıza ortaya.
Ay şimdi düşüp bayılacağım.
Ah, ay, ay burası ne acayip bir yer böyle ya.
Beğenemedin mi güzelim?
Ah! Ay ödümü patlattım be sersem kuş.
Sen yenisin galiba.
Kulina!
Ah, ay bu da ne?
Ah.
Ay inanamıyorum. Demek buradan dünyayı görebiliyorlar. Ay belki de Nana bir uzaylı.
Ah.
Dünyayı ele geçirmek için gönderilmiş bir ajan bence o.
Ay yok artık, daha neler.
Orada biri mi var?
Kulina!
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 Ay bu çocukların odası.
Ah.
Peki ama çocukların yanındaki kim?
Çok fena.
Çıkaracağım bir yerlerden ama.
Olamaz bu Nana. Ay iyi de nasıl bu hale geldi?
Hı?
Ah.
Böyle yaparak beni korkutamazsınız. Kimsiniz, nesiniz bilmiyorum ama öğreneceğim.
Sen öyle san.
O salak Nana'nın da foyasını ortaya çıkaracağım. Anladınız mı?
Duymuyor bizi.
Peki ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Bacaksız cicişler. Demek siz de bu işin içindesiniz.
Ay bu iş iyice sarpa sarmaya başladı.
Ha? Ay, görüntü neden gitti? Hey, kimse var mı orada? Nereye gitti bu görüntü? Acaba bağlantıyı kim kesti?
<laughs> Bakıyorum da burasını bulmuşsun.
Nihayet geldin. Çabuk bana neler olduğunu anlat.
Anlatmama gerek var mı? Görmüyor musun her şeyi?
Ah Şoker ah.
Siz uzaylısınız değil mi?
Uzaylı mı? <laughs>
Boşuna saklama. Her şey ortada. Uzaylısınız işte. Uzaylı!
Evet, öyle de denilebilir.
Nana da sizin casusunuz öyle değil mi?
Bravo sana. Aynen öyle.
Amacınız da dünyayı ele geçirmek öyle değil mi?
Hiç fena fikir değil hani.
Ama buna engel olacağım. O salak Nana'nın da maskesini düşüreceğim. Göreceksiniz.
İyi olur. Dünya için büyük bir iyilik yapmış olursun böylece. Tabii benim için de.
Ya burada az önce bir görüntü vardı, sonra birdenbire kayboldu.
<laughs> İstediğin görüntü olsun.
Hı? Ay Özge, canım yavrum benim.
Ay, ay aman Allah'ım.
Aa, bu Nana değil mi? Niye öyle garip bir maske takmış?
Kim bilir, maskesini düşüreceğim demedim mi? Düşür işte.
Yeter artık.
Hı? E bak yine oldu işte. Görüntü yine gitti.
Dur bakalım.
Ha? Oh!
Şimdi sen görürsün Şoker. Ha, gel bakayım buraya.
Kulina yapma ya. Ne oluyor ya? Canım yanıyor ama.
<laughs> Eh Şoker efendi, yaptıklarının hesabını sormaz mıyım ben sana?
Aa, aa, aa.
Ne oluyor ya? Ben ne yaptım şimdi?
Sus, bir de numara yapma bana.
Aa, ne oluyor sana be? Biraz daha burada kalacak olursam delireceğim. Aklımı kaçıracağım vallahi. Şşt, çabuk bana nasıl geri döneceğimi söyle. Bir an önce gidip Nana'yla yüzleşmek istiyorum.
Ayol patladım bu kadından dır dır dır. Amma da çene varmış bu kadında. Hı. Ben seni ne yapayım Şoker'a? Söyle bana.
Artık bazı şeyler için çok geç Kulina. İstediğini yapabilirsin. Simge dünyaya dönünce Nana ile ilgili her şeyi anlatacak.
Sen iyice yoldan çıktın. Ha. Sana nasıl bir ceza vereceğimi sonra düşüneceğim. Önce Nana ile ilgilenmem gerek. Oyuncak yaşı saatiyle oynadın değil mi?
Evet, oynadım. Ne var? Ama korkarım saati düzeltemeyeceksin Kulina. <laughs> Git de kendin gör canım.
Nedenmiş? Eğer o saate bir zarar verdiysen işte o zaman, işte o zaman elimden çekeceğim var Şoker. Seni mavi ormanda yaşayan timsahlara atayım da gör gününü.
Aman aman çok korktum. <laughs>
Görüşeceğiz senle, görüşeceğiz.
Güle güle, see you later.
Mavi ormanda timsah var mıydı ya? Galiba vardı. Tırstım.
Ay biraz aceleye geldi ama umarım işe yarar. Müdüre içirdiğim iksiri Simge içince kendisini dünyada bulacak. Hem de her şeyi bir rüya olarak hatırlayacak.
Sen öyle san. Bu işin peşini bırakmaya hiç niyetim yok.
Sus bakayım, cezanı çekmeden önce bir işe yara.
Ah. Ah.
İçir bakalım şu iksiri Simge'ye.
Ama Kulina.
Çabuk.
Çok uykum var.
Otur Tuna, otur.
Ay, ay.
Evet, pijamaları da unutmayalım. Hadi bakalım güle güle.
Oldu, ben kaçtım o zaman. Ah.
Evet Şoker Efendi, gelelim sana. Timsahların karnı acıkmıştır. Sabırsızlanıyorlardır şimdi.
Saçmalama Kulina. Bana bunu yapamazsın. Hem mavi ormanda timsah yok ki.
Ah, ah sah yok muydu?
E tabii ki.
O halde sen de bundan sonra bir tırtıl olarak yaşarsın.
İşte bu çok iyi bir fikir. Buraya geldiğimden beri tırtıllara hasret kalmıştım. Ağzım sulandı ya.
Kapat çeneni sersem kuş.
Üzgünüm Çenebaz. Şoker'in mavi ormanda yaşaması gerekiyor. Onu görmeye katlanamıyorum. Bay bay tırtıl.
Ama Kulina.
Ama haksızlık bu. O tırtıl benim hakkımdı.
Of, sus artık Çenebaz. Çok yoruldum.
Bana bunu yapamazsın Kulina.
Ah, biraz dinleneceğim. Sakın sesini çıkarma.
Kulina! Bana bunu yapamazsın. O tırtıl benim hakkımdı Kulina.